AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik açıklama yapıyor, izliyoruz.
Kardeşlerimize başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Şehidin mekanı cennet olsun. Bu aynı zamanda milletimizin acısıdır. Cumhurbaşkanımız Filistin davasındaki mücadeleyi Kurtuluş Savaşı'mıza benzetmişti. İnsanlık değerlerinden yana olanların ve herkes için acı bir günü bugün. Milletimizin ve tüm insanlığın da başı sağ olsun. Bu Siyonist suikasti gerçekleştiren katliamcı ve soykırımcı şebeke şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonrasında da aynı katliam siyasetine ve soykırıma devam edeceğini ifade ediyor. Bu tabii bir dönüm noktasıdır. Dün Lübnan'a yapılan saldırı, bugün gerçekleştirilen bu saldırı net bir şeyi ortaya koyuyor ki katliamcı ve soykırımcı şebeke bundan sonra zulümlerini artırarak devam edecektir. Amerikan Kongresi'nde sorgulanması gereken Netanyahu ayakta alkışlanmıştı. Oradaki her alkışın bu zulme destek vermek anlamına geleceğini söylemiştik. Ve orada verilen her alkış bugünkü bu suikaste verilen destek olarak ortaya çıkmıştır. Dün Lübnan'a yapılan saldırı olarak ortaya çıkmıştır. Bu acı gün aslında Filistin davası ve burada yapılan zulümler karşısında insanlığın ne kadar çaresiz kalması bakımından da acı bir görüntüdür. Netanyahu yedi Ekim olayları olduktan sonra şöyle bir açıklama yapmıştı. Bölgedeki bütün sınırlar değişecek demişti. Aslında Netanyahu'nun yedi Ekim olaylarını bölgede daha yayılmacı ve savaş, savaşı yayacak bir politika için kullanmaya başlayacağının ilk işaretini orada görmüştük. Bölgede sınırlar değişecek diyen Netanyahu daha sonra David Koridoru'nu kuracağız dedi. David Koridoru'nun ne olduğuna bakanlar birçok ülkeyi ilgilendiren bir siyasi projenin Netanyahu tarafından dini referanslar da istismar edilerek kullanıldığını gördüler. Onun sonrasında da bu katliam ve soykırım siyaseti devam ederken Netanyahu ve Hitler'in ekibine benzeyen ekibi insanlık tarihinde görünmemiş bir soykırıma imza attılar. Ve bunun karşısında en net, en güçlü ses Türkiye'den çıktı, Cumhurbaşkanımızdan çıktı. Cumhurbaşkanımız ilk andan itibaren Netanyahu'nun ve katliamcı, soykırımcı ekibinin saldırgan bir siyaset peşinde koştuğunu ve bunun ülkemiz dahil bölge ülkelerinin hepsinin milli güvenliğini tehdit eden sonuçlara ulaşacağını söylemişti. Ve yedi Ekim'den bu yana görüldü ki Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamalar teker teker gerçekleşmiş, ortaya çıkmıştır. Uluslararası toplumun kayıtsızlığı bu noktaya getirmiştir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarına destek verenlerin Filistin devletini tanıdıklarını ve Filistin davasında daha pozitif bir rol aldıklarını hep beraber gördük. Fakat maalesef Batı toplumu barış için bir inisiyatif koymak yerine Filistin devletini tanıyanlar ve destekleyenler hariç oraya savaş gemisi göndermeyi tercih ettiler. Bugün bu suikastten sonra İsrailli bakanların yaptığı açıklamalara baktığımızda bu suikasti daha da öteye taşıyacak bir takım organizasyonlar içerisinde olduklarını görüyoruz. Eğer ilk gelen bilgiler doğruysa başka bir devletin topraklarından Tahran'a füze atılarak bu suikast, bu alçak eylem gerçekleştirilmişse İsrail'in bütün bölgede suikastler ve istikrarsızlaştırıcı eylemler yapacak bir organizasyon ağı içerisinde olduğu görülmektedir. Şu net bir durumdur. Dünya barışının kilidi Orta Doğu barışıdır. Orta Doğu barışının kilidi de Filistin barışıdır. Bu denklemi tersine çevirmektedir Netanyahu'nun soykırımcı kabinesi. Ve Filistin barışını yok edecek şekilde, oraya dair bütün umutları ve zeminleri yok edecek şekilde bir katliam ve soykırım siyaseti güderken, aynı zamanda Orta Doğu barışını sabote etmeye çalışmaktadırlar. Bu da dünya barışının sabote edilmesi anlamına gelecektir. Bugün artık yeni bir güne geçilmiştir. Şimdiye kadar bölge ülkelerinden yapılan açıklamalara karşılık veririz diyen İsrail, bugün gerçekleştirdiği bu suikastla beraber bir bölge savaşı istediğinin ilk tetiğini çekmiştir. Ve bu artık yeni bir aşamaya geçildiğini göstermektedir. İsrail hükümeti bütün bölgedeki ülkelerin milli güvenliğini tehdit etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız yedi Ekim olaylarının olduğu ilk günden itibaren bu uyarıyı yapmaktadır. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın onların Filistinli kardeşlerimizin mücadelesini bizim Kurtuluş Savaşı'na benzeten mücadelemize benzeten açıklamaları ortaya çıktığı zaman bazıları bunu yadırgamıştı. Ama şimdi görülmektedir ki bütün bölge ülkeleri açısından ve ülkemizin de yer aldığı, içinde yer aldığı bölge ve çanak açısından İsrail'in bütün bu eylemleri ağır, aşırı, net ve yakın bir tehdit oluşturmaktadır. Peki bütün bu tabloya baktığımızda bazı devletlerden ilk duyulması gereken açıklama nedir? Aslında bu eylemin kınanması ve lanetlenmesidir. Ama Amerika Birleşik Devletleri adına yapılan ilk açıklama Savunma Bakanlığı'ndan yapıldı ve denildi ki İsrail'e bir saldırı olursa İsrail'i korumaya hazırız.
Bugün mesele İsrail'in korunması meselesi değildir. Bölge halklarının ve bölgedeki devletlerin İsrail'den nasıl korunulacağı esas meseledir. Tehdit oluşturan Netanyahu hükümetinin saldırganlığıdır. Bugüne kadar İsrail'in güvenlik hakkı vardır diyerek yapılan savunmaların altına ne koyuldu? Birileri İsrail'in güvenlik hakkı vardır, İsrail'in kendini savunma hakkı vardır dedikçe İsrail hukukun dışına çıkarak, Netanyahu hükümeti hukukun dışına çıkarak çocukları öldürdü, kadınları öldürdü. Bakın Amerikan Kongresi'nde Netanyahu yaptığı konuşmada Churchill'in sözüne, İngiliz Başbakanı Churchill'in sözüne atıf yaparak ilginç bir ifade kullandı. Dedi ki bize ihtiyaçlar, ihtiyaç duyduğumuz şeyleri verin, biz işi çabuk bitirelim. Yani demek istiyor ki Amerika Birleşik Devletleri daha çok silah versin, Netanyahu daha çok çocuk öldürsün. Amerika Birleşik Devletleri ve batılı ülkeler daha çok destek versin, soykırımcı İsrail hükümeti daha çok kadın öldürsün. Peki bu sözler sonunda ne oldu? Bunu kınaması gereken kongre bunu ayakta alkışladı. Eğer soykırım yapmak için destek isteyeni, soykırım yapmak için, katliam yapmak için destek isteyeni, çocuk öldüreni ayakta alkışlarsanız o da başka eylemlere girişmeye kalkar. Bugün artık yeni bir faza geçilmiştir. Yeni bir zemine geçilmiştir. Filistin ve Gazze'deki katliam ve soykırımlardan sonra bütün bölgeye dönük olarak bir saldırı silsilesi gerçekleştireceğini net bir şekilde ortaya koymuştur. Bu eylemi en güçlü şekilde lanetliyoruz. İlk gelen bilgilere göre bunun başka bir ülkeden atılan füzeyle gerçekleştiği söyleniyor. Tabii bunların hepsi teyit edilmeye muhtaç. Eğer böyle bir şey gerçekleştiyse bütün bölge ülkeleri içerisinde İsrail'in böyle bir ağ ve network kurduğu, böyle bir bağlantı şeması içerisinden bu politikayı yürütmeye çalıştığı görülüyor. İlk günden itibaren bölge ülkelerinin haritasını değiştireceğiz diyen Netanyahu, David koridorunu kuracağız diyen Netanyahu, bir takım dini referansları istismar ederek siyasi proje peşinde koşan bu soykırımcı hükümet bugün gel- gelinen noktada tamamen bölge barışını hedef aldığını göstermektedir. Peki bunu Avrupa'daki parlamentolarından ya da A B D Kongresi'nden uzaktan ve konforlu bir alanda izlediğini zannedenler bunun bölgeyle sınırlı kalacağını mı düşünüyorlar? Kesinlikle hayır. Dünya barışının kilidi Orta Doğu barışıdır. Orta Doğu barışının kilidi Filistin barışıdır. Şimdi bu denklemi tersinden kurarak Netanyahu soykırımcı hükümeti Filistin'de soykırım gerçekleştirerek bir bölge savaşı çıkarmaya çalışıyor. Bu olduğu takdirde de bütün dünya barışı tehdit altında kalacaktır. Sadece Orta Doğu'yla sınırlı kalmayacaktır. Akdeniz'e sıçrayacaktır. Avrupa barışını tehdit edecektir ve Atlantik'te bir takım sonuçlar doğuracaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan ilk açıklamanın bu eylemi lanetlemek olması gerekirken İsrail'i korumaya hazırız gibisinden bir açıklama yapılması Netanyahu'yu daha çok teşvik etmekten ve daha çok kan dökülmesine yol açmaktan başka herhangi bir işe yaramaz. Sayın Cumhurbaşkanımız ilk günden itibaren uluslararası bir inisiyatifle, uluslararası kurallar çerçevesinde bir somut adım atılması halinde barışla ilgili olarak Türkiye'nin üstüne düşeni yapacağını söyledi. Ve burada Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler'e, uluslararası kurumlara, uluslararası hukuk referansıyla konuşarak bu barış için somut adımın atılmasını ve Türkiye'nin de üzerine düşeceği, düşeni yapacağını ifade ettiler. O günden bugüne gelinen noktada Amerikan Kongresi'ne gittiğinde Netanyahu doğrudan İran'ı hedef aldı. Doğrudan bölge ülkelerini hedef aldı. Doğrudan uluslararası kurumları hedef aldı. Hatta o kadar trajiktir ki Amerikan Kongresi'nde bir yabancı devletin başbakanı olarak konuşurken doğrudan Amerika'daki akademisyenlere ve öğrencilere kullanışlı aptallar diyerek hakaret etti. Maalesef Amerikan Kongre üyeleri bunu da ayakta alkışlamak gibi bir tutum içerisine e, girdiler. Şimdi soykırım sebebiyle sorgulanması ve yargılanması gereken birisini parlamentoda yaptığı ve soykırımı savunan bir konuşma sebebiyle elli kere ayakta alkışlarsanız işte bugünkü bu suikastlerden ve dünkü Lübnan'a saldırı gibisinden gayri hukuki eylemlerden ve dünya barışını tehdit eden işlerden de sorumlu olursunuz. Gelinen noktada Netanyahu ve hükümetinin uluslararası hukuk çerçevesinde durdurulmasından, uluslararası kurumların inisiyatifi çerçevesinde durulmasın, durdurulmasından başka bir yol yok ve bu artık son aşamaya gelmiştir. Rahmetli Haniye, Şehit Haniye, partimizde de misafir etmiştik yıllar evvel. Sayın Cumhurbaşkanımızın kendileriyle çok eskiye dayanan bir hukukları var. Haftalardır ve aylardır barıştan bahsediyordu. Barışın gerçekleşmesi için gayret sarf ediyordu. Görüştüğü her yabancı liderle barış konusunda bir inisiyatif oluşturmaya çalışıyordu. Barış için uğraşan birine bu suikasti düzenleyerek Siyonist şebekenin verdiği mesaj barış isteyenleri öldürmek, barış isteyenlere karşı suikast gerçekleştirmek şeklindedir. Bu bir kere daha göstermiştir ki esas mesele birilerinin söylediği gibi İsrail'in korunması değil, bölge ülkelerinin, bölge halklarının ve bölge barışının İsrail hükümetinden nasıl korunacağıdır. Bu Siyonist şebekenin eylemlerinden nasıl korunacağıdır. Bundan sonrasında, bundan sonrasında bu durumda bir son aşama olarak ele alınmazsa çok daha başka eylemlerle bölge ülkelerinde başka İsrail saldırılarının gerçekleşeceğini ve tüm bölgeyi içine çeken bir kaosun ortaya çıkacağını öngörmek zor değil. Ne yapmak istiyor Netanyahu? Hem kendi kişisel durumunu kurtarmak için hem de bu katliam ve soykırım siyasetinden dolayı kendisinin ve ekibinin yargılanmasını önlemek için el yükselterek bu katliam ve yayılmacı siyaseti, katliamcı ve yayılmacı siyaseti bütün bölgeye yaymaya çalışıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız yedi Ekim olaylarının olduğu ilk andan itibaren Netanyahu'nun amacının bu olduğu konusunda dünyayı uyardı. O günden beri söylediği her şey aşama aşama gerçekleşti ve bugün dünya barışının önündeki en büyük tehdit Netanyahu ve hükümetidir. Ayrıca şunu da ifade etmek ister, isterim. İsrail'in güvenliği konusunda bir kaygı duyanlar, bu soykırımcı siyasete katılmayan dünyanın her tarafındaki Yahudiler açısından da İsrail'de Netanyahu hükümetinin bu soykırımcı ve katliamcı siyasetini eleştirenler açısından da şunun net bir şekilde görülmesi gerekir. Onların, dünyadaki Musevilerin durumunu da tehdit altına sokan, onları da güvensiz hale getiren yine Netanyahu'nun bu faaliyetleri, bu soykırımcı ve katliamcı şebekenin eylemleridir. Artık bugün yeni bir faza geçilmiştir. Resmen İsrail hükümeti bu eylemi yaparak bir bölge savaşı çıkarmak istediği konusunda irade beyanında bulunmuştur. Bunun karşısında barış isteyenler ortak ve somut eylemlerle harekete geçmelidir. Cumhurbaşkanımızın ilk andan itibaren söylediği uluslararası inisiyatif çerçevesinde somut bir adım atılmalıdır. Aksi halde Amerikan Kongresi'nde soykırım siyaseti ayakta alkışlanan Netanyahu'nun dünyayı sürükleyeceği yer bellidir. Bunu da zaten Amerikan Kongresi'nde yaptığı konuşmada açık ve net bir şekilde dile getirdi. Şöyle söyledi, dedi ki biz Batı dünyası için savaşıyoruz. Biz kazanırsak siz kazanırsınız, biz kaybedersek siz kaybedersiniz dedi. Batı dünyasının değerlerini savunmak için soykırımcı bir siyasete ihtiyacı olduğunu söyledi, ayakta alkışlandı. Batı dünyasının değerlerini savunmak için kadınları öldürmekten, çocukları katletmekten bahsetti, ayakta alkışlandı. Bu Batı dünyasının insan haklarına uygun, evrensel değerlere uygun değerlerine emek verenlere de bir hakarettir. Resmen bir medeniyetler çatışması çıkarmak isteyen, resmen bir Batı-Doğu çatışması çıkarmak isteyen, planlı hareket eden bir şebekeyle karşı karşıyayız. Bu mesele sadece askeri eylemlilikle, saldırganlık çerçevesinde ele alınacak bir mesele değil. Bunun arkasında teolojik, teopolitik bir siyaset vardır. O teopolitik siyaseti de dini değerleri istismar eden bir siyasi proje olarak ortaya koymuştur. Bölge haritalarının değiştirileceğinden bahsettiğinde, bölge haritaları nasıl değiştirilir dediğin, denildiğinde David Koridorundan bahsetmiştir. Mesih'in gelmesinden bahsetmiştir. Burada hastalıklı bir katil şebekesiyle karşı karşıyadır dünya.
Hastalıklı bir katliamcı çeteyle karşı karşıyadır. Hastalıklı bir soykırımcı şebekeyle karşı karşıyadır. Bunun Batı dünyasının değerleri adına savaşıyoruz demesini ayakta alkışlamak bu hastalıklı zihniyete destek vermektir. Bugün yapılan eylem artık bütün bölge barışına ve insanlığın temel değerlerine karşı bir meydan okumadır. Doğrudan bunun omurgasına saldırıdır. Bugünden itibaren durdurulmazsa bu çok daha vahim sonuçlara yol açacak neticeler ortaya çıkaracaktır. Oraya yapılması gereken batılı devletlerin yaptığı gibi oraya savaş gemileri göndermek değil. İsrail lehine savaş gemileri, İsrail lehine, İsrail hükümeti lehine oraya silahlar ve teçhizatlar göndermek değil. Bölge barışını koruyacak şekilde hem diplomatik hem askeri inisiyatif almaktır. Birleşmiş Milletler'in ve uluslararası hukukun ve uluslararası kurumların inisiyatifiyle bu gerçekleştirilmelidir. Amerikan Kongresi'nde Amerikan vatandaşlarına saldıran, Batı-Doğu çatışması çıkarmak isteyen, Uluslararası Adalet Divanı'na ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne saldıran bir kişinin bu şekilde teşvik edilmesinin neticesi dün Lübnan'a saldırıdır. Bugün bu suikastin gerçekleştirilmesidir. Barış isteyen ve ömrünü Filistin davasına adamış bir kişi olan hepimizin yakından tanıdığı İsmail Haniye'nin bu şekilde şehit edilmesi sadece Filistin davasını savunanların acısı değildir. Sadece Filistin halkının acısı değildir. İnsani değerler etrafında kenetlenmiş ve Filistin davasına destek veren herkesin acısıdır. Dolayısıyla İsmail Haniye bütün İslam dünyasının şehididir. Bütün İslam dünyası için şehittir ve aynı zamanda da bütün insanlık için bu katliam şebekesi karşısında insan onuru, haysiyetini ve insani değerleri koruyan bir liderlik etmiştir. O çerçevede bugün doğru olan bütün bu acının içerisinde, bütün bu acının içerisinde İsrail'in bu soykırımcı ve katliamcı şebekesinin bundan sonra gerçekleşecek eylemlerine karşı alınması gereken inisiyatif açısından bunu artık son uyarı olarak kabul etmek ve gereğini yerine getirmek gerekir. Burada Sayın Cumhurbaşkanımızın doğrudan bu gelişmelerin bölge güvenliğini ve ülkemizin milli güvenliğini ilgilendiren değerlendirmelerinin ne kadar haklı olduğu ortaya çıkmıştır. Bu savaş şebekesine karşı, bu soykırımcı şebekeye karşı, bu katliamcı şebekeye karşı temel değerler temelinde, uluslararası hukuk temelinde barışı desteklemeye, barışı güçlendirmeye ve Filistinli kardeşlerimiz için mücadele etmeye devam edeceğiz. Cenab-ı Allah İsmail Haniye kardeşimize Allah'tan ve Cenab-ı Allah rahmet eylesin. Filistin halkına başsağlığı diliyoruz. Milletimize başsağlığı diliyoruz ve bütün insanlığa başsağlığı diliyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler.